Yaşa takılanlar lütuf değil, kazanılmış haklarını istiyor. Emeklilikte yaşa takılanlar yirmi iki yıldır anayasal emeklilik haklarının verilmesi için mücadele ediyor. Emeklilikte yaşa takılanlar lütuf değil, kazanılmış haklarını istiyor. bin dokuz yüz doksan dokuz yılında yapılan değişiklikler ve iki bin sekiz yılında yürürlüğe giren Sosyal Güvenlik Yasası ile emeklilik yaşı ve prim ödeme gün sayısı kademe kademe arttırıldı. Bunun sonucunda ülke tarihinin en büyük hak gasplarından biri ortaya çıktı. İlk sigorta girişi dokuz Eylül bin dokuz yüz doksan dokuz öncesi olup emeklilik için gereken sigortalılık süresi ve prim gün sayısını dolduran çalışanların emeklilik hakları ellerinden alındı ve yıllar sonraya ötelendi. bin dokuz yüz doksan sekiz yılında işe başlayan bir çalışan iki bin yirmi üç yılında emekli olma hakkına sahipken emeklilik hakkı on beş yıl sonraya, yani iki bin otuz sekiz yılına ertelendi. Emeklilikte yaşa takılanlar yaş engeliyle birlikte bir de A K P M H P engeline takılıyorlar. Cumhuriyet Halk Partisi olarak bu mağduriyete son vermek için attığımız her adımda karşımızda Cumhur İttifakı'nı gördük. Mecliste emeklilikte yaşa takılanların kazanılmış haklarına kavuşabilmeleri için verdiğimiz tüm kanun teklifleri A K P M H P oylarıyla reddedildi. İktidar E Y T mağdurlarına daha gençsin, emekli olamazsın diyor. Öte yandan işverenler ise sen yaşlısın, sana iş veremem diyor. İktidarın kurduğu düzen beş milyona yakın vatandaşımızı adeta sen yoksun diyor. E Y T'ler kazanılmış haklarını talep ederken iktidar her defasında E Y T mağdurlarının talepleriyle adeta alay ediyor. İktidarın havuz medyası her gün E Y T müjdesi veriyor. İktidar yetkilileri sorunun çözümü için çalışma başlattık diyordu ama en sonunda yine dönüp dolaşıp böyle bir gündemimiz, çalışmamız yok deme cüretini gösteriyorlar. E Y T'ler artık iktidarın yalanlarını dinlemek istemiyor. E Y T'ler ekonomiye zarar verecek kişiler olarak hedef gösterilmeyi değil, gasp edilen emeklilik hakkını istiyor. E Y T'ler onlarca yıllık hizmetin ardından iş cinayetlerine can vermek istemiyor. Emekli aylıklarında İyileştirmeler yapacak, aylık bağlama oranlarını eski düzeye çekecek, güncelleme katsayısı da milli gelir artışının tümünü dikkate alacağız. Emeklerimizin yıllardır beklediği intibak yasasını derhal çıkartacak ve emekli aylıkları arasında eşitsizliklere, eşitsizliklere son vereceğiz. Rantçıya, faizciye çalışan iktidar E Y T sorununu çözmüyor. Biz çözeceğiz. Sözümüz söz. Cumhuriyetimizin ikinci yüzyılında anayasamızın temel bir ilkesi olan sosyal devleti tüm toplum için hayata geçireceğiz. Emeklilikte yaşa takılanlar ve tüm emeklilerimizin yıllarca hizmet ettikleri ülkelerinde hiçbir hakları gasp edilmeden refah ve huzur içinde yaşayacağı bir ülkeyi hep birlikte kuracağız. Bir avuç yandaşına devletin hazinesini teslim edip E Y T'lere ve halkına sırtını dönen saray hükümetiyle Türkiye'nin kaybedecek bir günü daha dahi kalmamıştır. Başta E Y T olmak üzere tüm sosyal sorunların çözümü için hemen seçim, derhal seçim istiyoruz. Teşekkür ediyorum arkadaşlar.